Herkese merhaba arkadaşlar, ben Elif. Bugünkü videomda yorumlarımı okuyacağım. İsterseniz hemen geçelim. Ee, arkadaşlar şimdi yorumlarımı okuyacağım ama önceki şu telefonu bir tripod'dan çıkartayım. Çünkü okuyamıyorum. <laughs> Bir saniye ya. Çıkarsam hemen. Ne olur arkadaşım. Zorlama beni ya. Çıktı bir saniye arkadaşlar. Evet geldim arkadaşlar. Şimdi hemen YouTube'a giriyorum. Kanalım açık zaten. Bu arada arkadaşlar yüz yirmi dokuz abone olmuşuz. Gittikçe düşüyoruz. Ne bileyim. Düşelim artalım. Benim işim belli olmuyor arkadaşlar. Bazen düşüyoruz bazen artıyoruz. Neyse videolarıma giriyorum. İlk videomla başlayacağım. Merhaba YouTube. Herkese merhaba arkadaşlar. Durduruyorum. yirmi dokuz beğenim var. İki kişi dis atmış. Dislike. Ve on beş yorum var. Bakalım. En alttaki yorumla başlıyoruz. Elif nasıl Elif na, Elif nasıl YouTube'a hikaye YouTube'a hikaye atabiliyorsun demek istiyor galiba. Benim yanıtlarım da şu. Ne demek? Nasıl hikaye atabiliyorsun? Yani sen düşün dedim arkadaşlar. Yani başka bir cevap olamaz bunun. Ya sen beni anlamadın kes kes yazmış. Yeni videolarını da bekliyoruz kankim yazmış. Ben de altına yazmıştım ki arkadaşlar. Çok yakında kankim yazmıştım. Neden herkes YouTuber olup ben olamıyorum yazmıştım. Ben olamıyorum yazmıştım. Ben de yazmıştım ki YouTuber olmak için önce sabır, sonra da emek gerekir. Sonra benim şeyime de aynen öyle yazmış. Ee, daha sonrasında Elif bir günlük vlog çekti ya, bizim evin yanından geçti, sıkı sıkı yapmış. Ee, bayağı iyisin. üç haftada yüz abone. Teşekkür ederim. Hatta beğenelim. Elif'cim severek izledim canım. Benim komşu geldi. dört saat sonra bana da beklerim. Hatta bir saniye abone olmuş muyum? Abone değilsem hemen abone alayım. Hala. Oy açılmıyor. Kanal açılmıyor. Neyse videonun sonunda söz alacağım arkadaşlar unutmazsam. Elif merhaba, ben Tuğba. Merhaba canım, ben de Elif. <laughs> Böyle bunu videomun yorumları bu şekildeymiş. İkinci videom bu. Bunun yorumları kapalı olabilir.
Arkadaşlar ben
Yok açıkmış. Ee, yüz abone hayırlı olsun Elif. Teşekkür ederim. Bravo, hedef bin abone. Elif'cim keyifle izledim. Teşekkür ederim hepinize arkadaşlar. Ay pardon. Şey atladım, bunu atladım bu videomu. Ee, bunun yorumları kapalı. Bunun çıkar çıkmadan önce, yani video kapatmadan önce açacağız birlikte. Bunun yorumları da kapalı galiba ya. Ben bazı videoların yorumları ha, açıkmış. Şahane şahane un ne? Anlamadım ama beğenelim. Bakalım, anlamadım. Of of gene bana patladı bu şaka <laughs> aynen. Sana patlayacak, kime başlayacak? Yani kime patlayacak? Şunun açık mı?
Soruyor.
Evet bakalım. Ben bile edit yapamıyorum ama öğreneceğim. Birlikte videolar çekeriz. İlk yorum. Ay ne oldu? Çık şuradan. Heh. Ay. Tabii ki de çekeriz. Aa. Bu Yiğit galiba ya. Çekeriz. Yiğit. Aa Yiğit. Oo, yanlış yazdım. <laughs> Neyse boşver. Bu videomun arkadaşlar elli şeydim. elli aboneydim. Ama sonra şey aldım işte. Şarkı mı? Haha o kadar kolay mı şarkı yapmak? Uğraştan, uğraşırsan yapabilirsin ama sen hiçbir şeye uğraşmıyorsun. Evet arkadaşlar, Umut benim sınıf arkadaşım ve hiçbir şekilde hiçbir şeye uğraşmıyor. Bu videomun yorumları da var. Bu videomun yorumları kötü. Acayip sinirlendim. Bazı kişilerinki kötü. Fake hesaplı aile. Yani anlamadım ne dediğini. Ne? Elif sen yazmışsın onu sil, ben de onu sileceğim yazmış. Silinmiyor yani. Ne bileyim silinmiyor işte, boş ver. Aa siliniyormuş lan. <laughs> Dur hemen sileyim. Ee, ekranda şunu bir dislike atalım, neyse tamam. Ekranda ekranda yok bence, videoyu sil. Aynen sileceğim, yeni atacağım ama kesin kalsın şimdilik yazmışım. Aa yeter. <laughs> Elif kulüp kur, ben de geleyim. Ben Tuğba maale ama maalesef şimdi Pendik'ten taşındık Ümraniye'ye. Kulüp kur geleyim arkadaş olarak oyunda. E dedim zaten ben ona. Oynayalım kanka, özledim seni. Elif sen çok iyi gidiyorsun, onları aldırış etme. Onlar öyle zannetsin, kafaya takma. Teşekkür ederim Nisa'cığım. Çok teşekkür ederim. Vay kankam yüz olmuş olmuş Eloş'um. Teşekkür ederim sana da. Teşekkür ederim. Bu videomun yorumu kapalı galiba. Evet, hemen kapalı olan videolarımın yorumlarını açalım gelin. Nasıl açılıyor? Aa onu da gösterecektim. Aa uygulama yok. Açılacak. Aa tabletten açacağım o zaman, yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar. Ben yorumlarımı okudum. Saçım çok dağınık olsun. Ben yorumlarımı okudum. Ee, siz de gördünüz. Kötü yorumlarınız için teşekkür ederim. İyi yorumlarınız için de çok teşekkür ederim. Ama şu iyi olabilirdi ki. Bir saniye.
Şu iyi olabilirdi ki o kötü yorumlarınızı görmemek. Özellikle Umut. Bana çok kötü yorum yapıyorsun. Benim ee, sana şu cevap vermek istiyorum. Bir saniye ya, canım sıkıldı şundan. Bir saniye. Heh. Benim yani videomdan, kanalımdan, beğenimden, abonemden sana ne? Sen bana karışamazsın. Tamam? Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Umut, bu da sana ders olsun. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Hoşça kalın. Bay bay.